Herkese merhaba. Sizlere perde takmak nedir diye soracak olsam eminim ki bana bir işkenceden başka bir şey değil diyeceksiniz. Sizce hala öyle mi? EXRAY farkıyla perde söküp takmanın ne kadar kolay ve pratik olduğunu şu an sizlere gösteriyoruz. Perdemizi sağ taraftan sol tarafa topladık. Daha sonra aparatımızla tavandaki aparatlarımıza bu şekilde baskı uyguluyoruz. Aparatlarımıza bu şekilde uyguladığımız baskı her hamlede kornişin biraz daha aşağı inmesini sağlıyor. Perdeyi sökmek ise bu şekilde son derece pratik olarak gerçekleşmektedir. Takmak mı istediniz? Korktuğunuz o zulüm. Oturduğunuz yerde perdenizi bu şekilde rahatça taktıktan sonra tek hamleyle buradan alıp diğer sabit tarafa çekiyorsunuz. Ondan sonra mı? Birinci hamle, ikinci hamle ve son hamle. Perde takmak bu kadar kolay. EXRAY farkıyla.